Evet sevgili dostlar, yedi Eylül iki bin yirmi tarihli ilk videomuzun çekiminde saygı, sevgi ve selamlarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Ee, Ben Doktor Mehmet Adem İnce, e, yaklaşık e, yirmi yıllık e, mesleki hayatımızda e, yaşadıklarımızı özetleyeceğiz, hissettiklerimizi özetleyeceğiz. E, Bu amaçla bir e, kanal kurduk. E, Evet sevgili dostlar, e, bu kanalın sizlere, bizlere, ülkemize, e, toplumumuza, Türk dünyasına, Türk ve İslam dünyasına hayırlı olmasını diliyorum. Kanalımızda açıklamalarda da belirttiğimiz gibi yüz yılda bir e, kabuk değiştiren dünyamızın e, kabuk değiştirirken ki sanki doğum yapar gibi bir e, sancılar hissettiğini, toplumların hissettiğini de görmekteyiz. E, bu zamanda stratejik öngörüleri, astrolojik analizleri, e, ekonomik değerleri, kültürel değişimleri, e, siyasi döngüleri, e, tarihsel tekerrürleri, e, makroskopik açıdan harmanlamaya çalışarak e, teknolojik gelişimlerin de bunları nasıl etkileyeceği gibi düşüncelerimizi e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bu kanalı insanların e, kurarken e, evine girmek zorunda kaldığı, e, kendi odasına sığınmak zorunda kaldığı, kısıtlandığı bir dünyada artık zorunluluk olarak düşünüyorum. İnsanlığın varoluşundan beri çizdiği, gizlediği, gözlemlediği, e, abarttığı tarih tekerrürden ibarettir e, kısmının kesin olduğunda hemfikiriz. E, stratejistlerin genel değerlendirmelerinde e, baktığımızda buzdağının e, ortalarına kadar inildiğini, aslında mitolojik, dini, inanç e, kavramlarıyla biz buzdağının bir tabanının da var olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu sebeplerdendir ki e, bize gösterilen basında ifade edilen olayların yorumları, değerlendirmeleri, sonuçları, sebeplerinin e, çok da doğru olmadığını gözlemlemekteyiz. Ulusal ve e, küresel dengelerin, güçlerin e, buzdağının tabanındaki savaşını e, söyleyeceğiz, ifade edeceğiz. E, belki de dini kavramlarla, mitolojik kavramlarla, sosyal değerlerle, sosyolojik değerlerle. Evet, bundan dolayı buzdağının aslında dibinde birden fazla Amerika Birleşik Devletleri, birden fazla Türkiye, birden fazla e, Çin, birden fazla Rusya, birden fazla Avrupa devletleri, birden fazla İslam dünyası olduğunu göreceğiz.
Evet sevgili dostlar, günümüzde bilim ve teknolojinin ruhunu özüne uygun millet ve devletler aradığını görüyoruz. Bu bilim ve teknoloji kabuk değiştirecek tıpkı dünya gibi. Çünkü e, bu seksen yüz yıldır devam eden, e, dünyaya hükmeden medeniyetlerin, e, medeniyetleri taşıdığını ifade eden toplulukların, milletlerin, devletlerin e, dosdoğru olan bilim ve teknolojiyi artık kaldıramadığını gözlemliyoruz. Bunu da nereden anlıyoruz? Bir örnek verecek olursak sekiz dakikada bir bebeğin öldüğü bir dünyada bu medeniyet e, bu kabuk değişimini hak ediyor diye düşünüyoruz. Güç dengeleri, siyasi dengeler artık e, enerji kaynaklarının geçiş noktaları, çıktığı noktaları, varmak istediği noktaları e, görüyoruz. Evet, e, sevgili dostlar, bilim, teknoloji aslında doğrulardan oluşur. Ama yanlış medeniyetler onu taşıyamaz. Bu bir gerçek artık. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır klişe sözünün e, bunların sonucunda olduğunu da göreceğiz. Teknolojinin ve bilimin üreticisinin ne olduğundan ziyade bizi bu duygu ve düşünceleri, eylemleri yöneten Yaradan'ın neler yapacağını da gözleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, virüs var. Günümüzde en çok ağzımızdan düşmeyen kelime anlamında virüs, Covid, korona gibi kavramların aslında binlerce yıldır var olduğunu ama teknolojiyle bunun ortaya çıktıktan sonra toplumun şu an diline dolandığını da görüyoruz. Evet, bu küresel sermayeler e, tüm dünyayı evine hapsetmek istiyor. Yoksa ulusal sermayeler mi hapsetmek istiyor? Stratejistlerden edindiğimiz bilgileri de özetleyecek olursak, küresel dünya öyle bir korku salmak istiyor ki buna engel olmaya çalışan ulus devletlerin varlığını da görüyoruz. Ee, binlerce atom bombasından daha etkili olan iki gram ağırlığını bile bulmayan bir virüs, düzeni, toplumu, ekonomiyi ne hale getirdiğini de e, görüyoruz. Mevcut siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik değişimleri doğuracağının artık kaçınılmaz olduğunu görüyoruz. Değerlerin değiştiği, kültürlerin değiştiği bir zamanın öncesinde olduğumuzu görüyoruz. Satrançta tıpkı on hamle sonrasını bile o varyasyonları hesap eden bir siyasi arenanın varlığını görüyoruz. Ee, Siyasi düzenin eksen değiştirdiği, siyasi güç dengelerinin eksen değiştirdiğini e, yakın zamanda, çok yakın zamanda gözleyeceğiz. Artık benim dediğim dediktir diyen yapıların kuyruğunu kıstırıp kendi kabuğuna çekildiğini, kendi içindeki kısır kavgalarla uğraştığını göreceğiz. Bir tane siyahi vatandaşın öldürülmesi, canice öldürülmesi sonucunda binlerce silahlı, otonom hareket eden e, yapıların ortaya çıktığını, aslında basında da bunları çok göremiyoruz. Ama çeşitli eyaletlerde, çeşitli e, şehirlerde bunların varlığı, çeşitli e, sesi de çok çıkmayan basın aracılığıyla, internet aracılığıyla gözlüyoruz. E, batıdan Orta Doğu'ya kadar, Doğu'ya kadar bu bilim ve teknoloji üreticilerinin kaydığını, biraz da Rusya'ya, Moskova'ya kayarak kaydığını gözlemliyoruz. Her ne kadar son çırpınışlar olsa da e, yanlışı dosdoğru bilim, teknoloji ve medeniyet artık o yanlışı kabuk hale getirmeyecek, kabuk olarak kabul etmeyecek. Evet, sevgili dostlar, tarihte ee, ki bu tekerrürlerin hükmedici anlamında, çok basit anlamında tekrar Türk dünyasının, İslam dünyasının da demek isterdim ama şu an o İslam adını taşıyıp da İslami değerlerden yoksun dünyanın bir Osmanlı kellesine bir altın veren o dünyanın da yok olacağını göreceğiz. Evet sevgili dostlar. Ee, bu sayede bunları nasıl gerçekleştireceğiz? Bunları nasıl sahipleneceğiz? Geçmişteki savaşa bile giderken, üzüm tarlasının içinden geçerken bir salkım üzümün yerine bir altın asan askerlerin varlığındaki bir geçmişten gelen yeşeren toplumlarız, toplumuz. Binlerce, milyonlarca, yüz binlerce, milyonlarca e, mülteciyi ev sahibi gibi kendi evinde hisset, hisseder, hissetmesi için elinden gelen maddi manevi e, fedakarlığı, maddiyatın bu kadar önemli olduğu bir zamanda başaran bir milletiz. Çeşitli iç siyasi sebeplerle, sosyolojik, ekonomik sebeplerle eleştiriye açık olsa da Yaşadığımız, yaşattığımız, insanlara açtığımız el, onlara verdiğimiz dayanak çok önemli. İşte teknolojinin ve bilimin kayacağı nokta böyle bir medeniyet olacak. Yakın zaman içerisinde e, otuz yıldan beri devam eden bir e, işgale son veren e, Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan üçlüsünün hakkaniyet karşısında susmak zorunda kaldığı bir batı, kuzey ve güneyi görüyoruz. Artık yeter denilen bir düzene gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, bu amaçla bizim yapmamız gereken en önemli şey geleceğimiz olan çocukların eğitimlerinde ucu açık eğitim sistemini sorgulayabilen, düşünebilen, o beş farklı seçenekten birini seç yavrum demekten öte, beş farklı doğrudan bir yanlışı bul demekten öte, sorgulayabilen, irdeleyebilen, araştırabilen, düşünebilen nesiller yetişmek için bir eğitim sistemi kurmalıyız. Eğitim sistemi doktorları, profesörleri, e, bilim adamlarını, politikacıları yetiştiriyor. Artık liyakatın ön planda olduğu, bilimin ön planda olduğu, ölçülebilen değerlerle yöneticilerin atanması gerektiğini ve bir takım ahlaki ve milli değerlerle bunu sağlamamız gerektiği açık. Evet sevgili dostlar, ekonomik ve gelecek kaygılarından kurtulmuş özgür bireyler yetiştirmeliyiz. Bunu da bilim ve ilimle, ahlakla taçlandırmalıyız. Ee, kader çizgisinin yönünü sadece takdiri ilahiye bırakmayıp akıl dininin gereklerini de yerine getirmeliyiz. Bu ilk videoda e, çok fazla konuşup da sizleri e, sıkmak istemiyorum sevgili dostlar. Ancak zamanla dünyada neler oluyor bitiyor. E, olayların e, altında yatan sebep ve sonuçlarını da incelememiz gerektiğine inanıyorum. Bilim ve teknolojinin gidişatı, Türk dünyasının e, daki dramatik gelişmeler, İslam, Hristiyan e, ve Yahudilik e, ve diğer dinlere mensup toplumları, toplumların gidişatlarının neler olacağı, e, bunlar olurken törpülenen bir takım inanç değerleri, insani, sosyolojik ve kültürel değerlerin de olduğunu göreceğiz. Bunlardan da bahsedeceğiz. Evet sevgili dostlar, bu bilim ve teknolojinin üreticileri dini, kültürel, ırksal değerlerden sıyrılmış, milyonda bir bile etmeyen bu topluluğu e, Yaradan'ın e, kendisini Yaradan'ın yerine koyması neticelerini doğurduğunu da göreceğiz. Bilakis bizim yapmamız gereken teknoloji üretene düşman olmaktansa teknoloji, mevcut teknolojiyi geliştirip o teknolojiyi de kapsayacak ahlaki, milli ve kültürel değerlere sahip e, nesiller yetiştirerek hükmetmeyi o şekilde sağlamayı sağlamaya çalışmamız lazım. Evet sevgili dostlar, canlı yayınlarımızın e, ana fikrini özetlemeye çalıştım aslında. E, konular o kadar geniş ki mevcut Azerbaycan, Türk dünyası e, daki yaşananlar, e, ekonomik dengelerin değişmesi, coğrafi stratejik önemlerin artması, azalması, sınırların değişmesini gözlemleyeceğiz. Doğu Akdeniz meselesindeki e, durumları, Arap dünyasının durumunu, para birimlerinde yeni dengelerin, değerlerin ortaya çıkışını, bazı para birimlerinin ortadan kalkması, yok olması, devletlerin kaybolması veya yeni devletlerin ortaya çıkışlarını da gözlemleyeceğiz. Bazı ülkelerin sınırlarının azaldığını, bazılarının çok genişlediğini göreceğiz. Yeni birliklerin ortaya çıktığını, mevcut birliklerin, Avrupa Birliği gibi birliklerin dağılacağını gözlemleyeceğiz. Bunların nasıl olacağını anlatacağız. Evet sevgili dostlar, Bitcoin denilen e, yeni bir e, devrim niteliğindeki para birimlerinin ortaya çıktığını göreceğiz. Kimisine göre devrim, kimisine göre e, Bitcoin'in farklı bir değer olduğu ortaya çıkacak. Evet sevgili dostlar, e, dövizlerin, emtiaların, e, yeni düzendeki eğitim, sağlık, adalet ve sosyal kavramların da değiştiğini gözleyeceğiz. Bunlara yönelik videoları öznel olarak hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Saygılarımı, selamlarımı sunuyorum efendim. İyi günler diliyorum.